Arkadaşlar, bu daha demin benim burnuma vurdu. Döveceğim ben. Bak, dövmemi istiyorsanız like atın. Dövmemi istemiyorsanız abone olun.
Abone olun.
Bunun işi bitecek.
Arkadaşlar ne olur abone olur. Abone oldular.
Bunun içinden geçti. Hops diye bir an vurdu. Yine daha vurma. Koluma vuruyor.
Bir de benim de kolum.
Evet arkadaşlar. Like at.
<laughs>
Size vurdu. Ama ben bunu gerçekten döveceğim. Like atın.
Abi arkadaşlar, Allah rızası için.
Dövmemi Dövmemi istiyorsanız tam bağırma, bağırma.
Allah rızası için.
Bak arkadaşlar, like atarsanız bunu döveceğim.
Allah rızası için bir daha yapmayacağım. Allah rızası için.
Tamam dur. Arkadaşlarımız karar versin. Arkadaşlar, dövmemi istiyorsanız like atın.
Ama çok sen dövmeyeceksin.
Dövmemi istemiyorsanız Dövmemi istemiyorsanız abone olun. Haydi görüşmek üzere.